Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Seninki o inceliği alamadınız.
Bugün biz sizlerle birlikte yeni futbolcu kartlarımızı tanıtacağız.
O kadar kalın dışınıza yaparsanız da o içli köfte olmaz, bulgur köftesi olur.
İlk futbolcu kartımızdan
Maalesef bu da sizlerin elenmesine sebep oldu.
evet, Van
Zaten yarışma bittiği zaman arkadaşımın masasına baktığım zaman orada gerçekten bir içli köfte gördüm ben.
bu çıktı. İlk futbolcu kartımızdan bu çıktı.
Tebrik ediyorum arkadaşımı. Kesinlikle hak etti. Zaten ben de hak eden alsın istiyordum.
İkinci futbolcu kartımızdan da bu çıktı.
Öyle oldu. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merve.
Hak eden kazandı.
Üçüncü futbolcu kartımızdan da bu çıktı.
Tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Umarım bir üst turda da daha başarılı. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İkinize de geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
David Kuku Kukul Lera
MasterChef yolculuğunuzun sonuna geldiniz.
Teşekkürler.
Örnekleriniz bizde kalıyor.
Nutella Cucurella
Hatıralar sizde kalıyor.
Teşekkür ederim.
David vardı bir de orada. Arkadaşlar. Andre Silva. Bir de Brawl Stars kartlarından 30, 30, 30 ve 32. seviyeden bu çıktı.
Merve, tebrikler. Boyutun haricinde söylenecek çok fazla bir şey yok.
Yok, evet.
İnceliği gayet iyi olmuş.
Bu çıktı.
Ama boyut bu değildi. Normalde biraz daha büyük.
Alperimo ile bu çıktı bana.
Fakat buradaki tek içli köfte diyebileceğimiz yakın olan ürün seninki.
Bu benim de Alperimo ve ASR ve Ömer'e de Rosa
O açıdan tebrik ediyoruz.
Sizden duymak benim için bir şerefti şef.
çıktı. Ve Ömer'e Buz çıktı arkadaşlar.
Çok mutluyum. Hissediyordum, yapacağından emindim. Elimin lezzetine gerçekten çok güveniyorum. Tabaklarıma, yaptığım tabağa, reçetelerime gerçekten çok güveniyorum ve çok mutluyum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Başarılar diliyorum.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Bay bay.
Teşekkür ederim. Sağ olun.